Sen ilk kez mi bir kızla konuşuyorsun?
Yok. Amcamın kızları, dayımın kızları, halamın kızları, teyzemin kızlarıyla konuştum.
Peki bir yabancıyla?
İlk defadır konuşuyorum.
Mustafa, benim adım Beren.
E ben biliyorum ki zaten.
Ha, yok. Yani ben şey anlamında dedim. Hani tanıştığımıza memnun oldum gibilerinden. Sen beni hiç düşünüyor musun? Bir soru sordum.
Hiç aklımdan çıkmıyorsun ki.
Deniz sever misin? Biz hep babamla birlikte yüzeriz biliyor musun? Babam öğretti bana yüzmeyi.
Mustafa! Mustafa! Yüzüme bak!
Baba yemin
Yüzüme bak! Ekmeğini yediğimiz adamın kızına nasıl bakarsın sen ha? Şerefsiz!
Osman! Ne yapıyorsun? Onlar gizli saklı kötü bir şey yapmadılar. İnsanlar evvela burada arkadaş, sonra dost olurlar. Ben kızmadım.
Kızmadın.
Kızmadım.